1 santim daha atarak eşiği göbeğe doğru koyduğu için daha davudi bir ses, daha tok 6 çıktı. Artı 1 ekleyeceğiz. 43. Kaç çıkarsa çıksın bölü 5. 8 6 artı 1 bakın 9 6. 1'i buraya, tam buraya eşiğin ortasına getireceğiz. Tel takılan yerle şu sapla gövdenin birleştiği yeri ölçüyorsunuz. Hiç fark etmez hangi bağlama olursa olsun. Balta saz. Şuradan yine aynı mantık. Güzelce şöyle sabitleyeceğiz. Bir de şuradan sabitleyelim. Üstteki eşikle alt eşik arası 75 çıktı. Şimdi hangi boy olursa olsun hiç fark etmiyor. Sistem aynı. 75.